Hey, siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz? Ha, bu ne Çin noodle'ı mı? Hayır, olamaz. Noodle olmasın. Lütfen durun. Ha, bu neydi anneciğim? Bu kabustu resmen. Ah, ne kadar parlak güneş. Demek noodle dükkanına işe gitmek gerekiyor. Hadi yeni videoyu izleyelim. Hanımefendi, hangi noodle istiyorsunuz? Acı mı? Aa, büyük anne, duyuyor musunuz beni? Tamamdır, noodle'a tıklayın işte. Aa, bu olsun bence. Harika bir seçim. Tamamdır. İlk kez böyle kocaman noodle sipariş eden oldunuz. İşte bu, afiyet olsun. Aha, ama tanrım, iştah açıcı görünüyor. Memnuniyetle deneyeceğim. Aa, hayır, çenem düştü. Ne yapacağım? Aa, bu benim gücümün ötesinde ama. Neyse, çenesini bulmasına yardım etmem gerekiyor. Yoksa buradan asla gitmeyecek. Ah hanımefendi, buldum işte burada. Isırıyor beni. Hayır, hayır, saldırdı bana. Aa, ne yapacağım? Kurtarın hanımefendi. Aman tanrım, ne oldu böyle anlamıyorum. Ay, işte çenem burada bulundu. Hadi gel şuraya, yerine git. Yemek yemeliyiz. Ah, burada bir sürü noodle var. Hmm, fena değil. Ay, çok tuhaf genç adam. Vay canına, ne kadar güzel kız geldi. Aman tanrım, sanırım aşık oldum. Hoş geldiniz noodle mekanımıza hanımefendi. Buraya oturabilirsiniz. Bugün sizin garsonunuzum. Aa, ne istiyorsunuz? Küçük noodle mı? Çok kolay. Bu kadar mı? Hayır, biraz daha aza ihtiyacım var. Cidden mi? Tamam, sizi anladım. İşte sizin için en lezzetli yemek. Afiyet olsun. Vay canına, çok lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakacağım. Vay be, tam ihtiyacım olan şey buydu. Ah, hayır, kusura bakmayın, sanırım abarttım. Neyse ama yine de birlikte gideceğiz mi? Hayır, canavar var, kurtarın. Durun. Siz ne istersiniz hanımefendi? İşte bu, buldum. Süper acı noodle. İşte buna ihtiyacım var. Evet, noodle, noodle. Bana noodle verin. İşte buyurun sizin noodle'unuz. Evet, bu süper acı noodle. Bayıldım. Sonunda onu yiyeceğim. Ah, bir de daha fazla bibere ihtiyacım var. Hmm, ne kadar da acım. Ah, evet. Gerçekten her şey yandığını hissediyorum. Ah, leziz. Daha sıcak oluyor ortam. Çok sıcak. Evet, bu çok iyi. Gerçekten Kusura bakmayın ama yanamazsınız. Bu çok böyle iyi oldu. Tamamdır. Aa, biraz daha yapabilirim. Vay canına, bu ne? Gerçekten örümcek adam mı? Şoktayım. Heh, ne kadar da etkilenebilir. Bakalım neler var burada. Vay canına. Nasıl da tuhaf bir rüya gördüm. Ha, bu rüya değilmiş. Gerçekten burada örümcek adam var. Ne istiyorsunuz? Peynirli noodle mu? Tamamdır kahramanım. İşte noodle'ınız. Teşekkürler arkadaşım. Hadi deneyelim. Ah, bu yer çekimi. Neyse, çubukları kullanmayacağım. Elimle yiyeceğim. Vay canına, ne kadar lezzetli. Noodle'ınız dünyadaki en lezzetli. Ama ah, hayır, boğuluyorum. Ah, harika noodle'dı ama çok sert çarptım. Ah, hayır, maskem nerede? Beni görmediniz. Vay canına. Ne kadar tatlı burnum var. Hayır, sen çok tatlısın. Mekanımıza hoş geldiniz. Dünyadaki en noodle mekanı, sipariş verebilirsiniz. Ah, bu aşıklar. Aa, buna bakamıyorum resmen. İğrenç bir şey bence. Tamamdır, yeter bu kadar. Bana başka bir seçenek bırakmadınız. Biraz ateş ekleyelim ilişkinize. Hmm. Aa, vay canına, dudakların çok böyle sıcak. Aa, çok mutluyum. Aa! Anneciğim, üzgünüm, bilerek yapmadım. Ne yaptın Zak, biliyor musun ne var? Seni matematik kulübünden kovuyorum. Bana bir daha mesaj atma. Aa, bu ne böyle? Ne böyle mi misafirleri hoş geldin diyorsunuz? İşte noodle'ı, siyah noodle Wednesday için afiyet olsun. Tamamdır, tadına bakalım. Nasıl olmuş? Berbat. Bu nasıl iğrenç bir şey. Bunu yiyemezsin resmen. Asla yemeyeceğim. Ama nasıl oldu? Şehirdeki en iyi mekanımız var. Şimdi size göstereceğim gerçek noodle neymiş. Gerçekten taze kurtları yediniz mi hiç? Hayırsa anlamalısınız ve bilmelisiniz. Onlar dünyadaki en lezzetli noodle. Eriştelerinizden çok daha iyi. Bunları menüye dahil edin. O solucanı mı yedi? Hayır, şimdi kusacağım. Ha, hayır, dayan, tut kendini. Ama tanrım birinde oldu. Merhaba, hoş geldiniz. Kusura bakmayın ama hayvanlarla giremezsiniz. İşte kurallar böyle. Ha, harika bir seçim hanımefendi. Şimdi her şeyi yapacağım. Aa, bu üçüncü masada neler oluyor? Bayım, iyi misiniz? Bu da ne böyle? Köpek mi? Hayır, olamaz. Köpek yasak dedim. Buraya giremezsiniz köpekle. Polisi arıyorum. Nereye kaçıyorsun? Ah, sosları alacağım lezizler. Dur bakalım.
Kusura bakmayın ama o, ne kadar tatlısınız. Aa! Aa! Aramızda bir kıvılcım geçti. Ben gidiyorum. Aa, palyaço bey neredesiniz? Tüm bu topları buradan çıkarın. Balonlar yasak. Hadi sipariş verin. Ne rengarenk noodle mu istiyorsunuz? Cidden mi? Neyse şimdi yapacağım. Tamamdır. Çok iyi görünüyor. Aa, hayır. Olamaz. Nefes alamıyorum. Aa, boğuluyorum. Ne yapacağım? Kurtarın. Aa, hayır evlat yardım etsene, boğulacağım. Aa, ben hiçbir şey hissetmiyorum. Aa, ışığı görüyorum. Merhaba büyükanne. Aman tanrım olamaz. Burada olamaz. Ha? Ay. Ha ha ha. Seni kandırdım. Seni kandırdım. Ben ölmedim. Koştum. Ben yemek istiyorum. Bana bir şeyler getirin. Ha, hiçbirini sevmiyorum. <laughs> Korkunç bir menünüz var. İğrenç. Korkunç noodle'ını yemek istemiyorum. Acil katılım. Gezegenin her yerinde yüksek sesle ağlama duyuluyor. Birisi bebeği beslesin. Belki çikolata ister misin? Ben de böylesi var ve böylesi de var. Hadi ister misin ya lütfen? Ya ne yapacağım bu çocuklar? Ah, bir fikrim var. Onun için özellikle jelibonlu ve tatlılardan oluşan noodle yapacağım. Evet, bu inanılmaz derecede lezzetli olmalı. Ah, bu ne böyle? Havalı görünüyor. Tadına bakacağım. Vay canına. Bunlar jelibon mu? Harika. Aa, evet, jelibondan noodle ve çikolata şarabı. Evet, başardım. Noodle mekanı mı? Tamam, o kadar açım ki buraya girebilirim. Hoş geldiniz hanımefendi. Menümüze bakmak ister misiniz? Çok sıkıcı neyse. Anlamadıysanız ben çok zenginim. Anladım. Sizin için her şeyi en iyi şekilde yapacağım. Böyle bir para için saf altın servis edebilirim hanımefendi. Sizin için özel olarak dünyadaki en pahalı noodle. Çok güzel rengi var. Tadına bakabilirim. Ay, bu ne? Taş gibi. Onu nasıl yiyebilirim? O ne yapacağım hanımefendi? Bir dakika, her şeyi yapacağım. Aslında bu noodle'ı yemek zorunda değilsiniz. Onu böyle takmalısınız. Gerçekten çok güzelsiniz. Çok ilginç ama hoşuma gitti. İşte paranız. Vay canına, çok mutluyum. Videoyu sevdin mi? O zaman kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Ve bu arada yorumlarda yazın. Hangi müşteriyi en çok sevdiniz?